Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bonny ailesi, biz Bonny ailesiyiz. Bugün, bugün Bonny ailesini, Bonny ailesi videosu çekeceğiz. Biliyor musunuz? Hadi çekelim. Aa.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün, bugün, bugün bunları döndüreceğim. Hazırsanız, hazırsanız döndürelim. Gülmekten çok vazgeçtim.
Hadi şarkımıza başlayalım. Biz Bonny ailesiyiz.
Oy, şimdi yapsam arkadaşlar.
Bunlar bunlar.
Ay, şimdi daha hızlı dönüyorum.
Bunlar da
Şimdi daha yavaş.
bizim alaycılarımız.
Oo! Sanki suyun içinde doldum.
Bunun adı ayıcık, bunun adı tavşan.
Ve benim.
Hey, hey,
Sıra bende, sıra bende. Oy tavşan sen
hey. Ben, ben bir YouTuber'ım. Benim adım Andy.
benim. Ben düzeltirim.
Benim adım Cindy.
Ee,
Benim adım Cindy.
hem birlikte daha büyük bir kule yapabiliriz.
Ben çok severim. Hey, benim adım Sisi.
Biliyorum.
Evet evet, bugün hava çok güzel değil mi arkadaşlar?
Evet, biz daha büyük bir kule yapacağız.
Aa, ben, ben çıktım.
Çünkü
Ay ay ama düşürüm. Ay.
hayır. Tavşanın, tavşanın üstünde ben olacaktım. Sen değil.
Neyse.
Tavşan benim arkadaşım ya.
Arkadaşlar o zaman ben bir beraber kule yapalım.
Unutursa yoksa.
Aa, tabii tabii seninle beraber çok güzel bir kule yaparız. Evet, bakalım şimdi çıkalım. Au, au.
Hayır, bizim üstümüzde yapacağız.
Niye? Biz kendi kulemizi yapacağız.
Ee,
Henüz
ama ama bizim kulemiz daha büyük olmalı.
emin misin, diğerlerini de çağıracağız. Seni har
Yani daha daha hafif biri.
seni hareket et. Arkadaşlar şimdi bunu annemin yardımıyla yaptım.
Arkadaşlar,
Şu anda çift taraflı bank bant kullandık. Böyle yapış, böyle sonra da böyle pipetle yapıştırdık. Sonra da şimdi ben bu kule, kule yapmak istiyorum.
arkadaşlar bun, bunları annem annem istediğim şekilde yaptı, kesti. Ben de boyadım. Sonra sonra da sonra da sonra da yapıştırıcı aldı. Pipeti aldı. Sonra Ayıcığın arkasına yapıştırdı. Pipeti de yapıştırdı. Bunlar bitti. Arkadaşlar aslında annem bunu da öyle yaptı. Ben de yaptım.
Aa, ben starım.
Ay, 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 ayıcık en tepede senden daha hafif biri olmalı.
Dur, dikkatli ol.
Sen çok ağırsın, bilmiyor musun? Ay. Oy! Tavşan. Fo- fotoğraf makinesini kaç kaç dakika kurduk? Beş iki bin dakika.
Beş iki bin dakika mı? Beş iki bin dakikayı niye kurdun?
Beni bu topraktan çıkar. Çabuk.
Arkadaşlar videomuz bitti. Siz de böyle ödevlerinizi video çekip değerlendirebilirsiniz.
Hadi bir daha
Tabii YouTube kanalınız varsa kanalımıza abone olmayı, diğer videoları izlemeyi ve beğenmeyi de unutmayın.
Yaşasın, kule yapalım. Ne yaptı? Bir yaptık. Ay. Oo.
Hoşça kalın. Ama bir ziyaretçimiz var.
Hadi canım.
Hadi onu çağıralım. Dı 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 dı.
Aa.
Dı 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 dı.
Dı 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 dı.
Gel, geldim.
Aa, en iyi kule kule kule.
Evet, ben ben Bonny ailesinin yeni ziyaretçisiyim.
Anne. Anne. Videomuz hemen bitmedi değil mi?
Vid hemen video. Videomuz bitiyor. Hoşça bitiyor.
Bitmesin.
Hoşça kalın.
Ama biz daha yeni gösterilerimizi hazırlamadık.
Ben şey, ben ben aile, Bonny ailesi ziyaretçisiyim. Ben istemem. Hem ben böyle şeylere aşık değilimdir. He, İstanbul'dan geldim ben de.
Ama o da ama o daha eğlenceli.
He? Kule yapmak mı? Ben kule yapmayı bilmem.
Biz biliriz ama.
Aman, hadi video bitirelim.
Ah, asıl, as, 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 asıl, asıl diğer sinemamız dö dönerek kule yapmaktır.
Dün de mi kule yapmaktı? Ama bak biz yakınız. Yakınız değil mi? Arkadaşlar yak, yak, biz, biz yakın mıyız?
Biz size yaklaşarsak biz de yakın oluruz.
Adresimi yazın. Özgür nokta m d iki bin on dört et gmail nokta com.
Kim daha uzun?
Arkadaşlar burada ben ikinci sınıftayım. Evet, ben de ben de.
Ben de, ben de.
Ben de.
Ya.
Ya ben de ikinci sınıftayım. Star. Ben Star kanalında çalışan bir YouTuber'ım. Ve çok küçüğüm. Çok küçüksen niye çalışıyorsun?
Ama
Ya hayır hayır hayır.
canımız çok sıkılıyor ya.
Hayır. Üstüme yapıştı.
Canımız, canımız çok sıkılıyor.
İnanamıyorum.
Sizinle, siz, sizinle oyun Miyiz biraz lütfen?
Bonny ailesine mi gireceksin? Aa, Bonny ailesi ziyaretçisi daha istemiyoruz. Ha, güle güle oynamayacaksınız.
Evet ama canımız sıkılıyor.
Ama ama yok ama yok işte işte.
Canımız çok sıkılıyor.
Ama siz kendi
Aa, biz ailemizle oynasak evet.
eğer siz kendiniz oynayın. Hem ben buranın ziyaretçisiyim. Ben bu ailesi değilim. Görüşürüz. Bu ailesine hiç kimse izinsiz giremez.
Biz zaten kendi evimize gidiyoruz. Ya bizi, bizim kendi evimiz ilk önce bu taraftan başlıyor.
Ben şu tarafta mı ya da şu tarafta mı?
Hayır, sizin gitti, sizin gideceğiniz yoldan baş.
Ben yayı, ben atıyorum. Jump.
Ay beni tutmayın ya.
Ha?
Aman, ama zaten siz palyaçolar siz olmalıydınız.
Palyaço değiliz biz.
Ama palyaço gibi davranıyorsunuz.
Aman. Hayır şimdi bu şarkı arkadaşlar bu şarkısını dinlesin, sonra da videomuzu bitirelim artık.
Biz evimize gidene kadar bu video hiç bitmeyecek.
Neyse evine gidin bakalım.
Sizin gideceğiniz yoldan başlıyor.
Tembeller. Gidin de bakalım.
Bence çok kızdırdık.
Gelin buraya. Evinize gidin. Gel.
Aa! Aa! Ay! Hadi bütün dünyayı kaçalım.
Gelin buraya.
Ay, tamam.
Geç, gidin evinize.
Ne? Ben her yerde çim biçme makinesi izleri gördüm.
Her çim bitme makinesiz mi? Emin misiniz?
İşte, işte hadi evimize gidelim.
Gidin o zaman, gidin gidin ben.
İlk önce sen, siz gitsiniz.
Gidin, biz arkadaşlarımıza şarkı söyleyeceğiz. Gidin. <laughs> Gidin.
Asıl Star şarkısını.
Hey. Hey, biz bunun ailesiyiz. Biz bunun ailesiyiz. Hiçbir yerden kaybolmayız. Hiçbir yerden. Hey.
Ama bizim yüzümüzden kaybolursunuz.
Hiçbir yerden biz kurtarırız. Her yerden kurtarırız, kurtarırız. Benim adım Lori, onun adı Cindy. Benim adım Lori, onun adı Cindy. Benim adım Lori, onun adı Cindy. Benim adım Lori, o benim onun adı Cindy.
Benim adım Cindy. Anladılar.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Siz de, siz de yaptığımız şeyleri umarım yaparsınız. Güle güle, görüşmek üzere yani.
Ve, ama şarkımızı biz bitirmedik. Benim adım Andy. Onun adı Özgür. Benim adım Özgür. Ben ben burada ziyaretçiyim. Benim adım şey, Andy. Ben buraya çok sevinliyim. Hey. Dur.
Hadi biz şarkımızı söyleyelim.
Benim adım Jun. Çok yenidir. Hey. İstediğinizi mail adresimize yazabilirsiniz. Mail adresimiz ozgur nokta ince iki bin on dört et gmail nokta com. Şimdi şu tembellerini de hoşça kalın. Şimdi şu hoşça kalın.